Hürriyet gazetesi yazarı Hande Fırat, Cumhur İttifakı ortaklarından AK Parti ve MHP arasında yaşananları köşesine taşıdı. Fırat, Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nı bozmak ya da MHP'den ayrılmak gibi de bugün itibariyle bir niyeti yok diye yazdı. Fırat'ın yazısındaki ilgili kısım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti İl Başkanları toplantısında yaptığı konuşmanın seçimlerle ilgili bölümüyle başlayalım. Erdoğan, dünyanın siyasi, askeri olarak en güçlü ülkeleri arasına girmek için 2023 virajını kazasız belasız dönmemiz gerekiyor. 2023 seçimleri çok önemli hale gelmiştir. Terör örgütlerinden asırlık acılara kadar her konuyu kullananlar seçimler için muhalefete açık çek vermiş gözüküyor. Muhalefetin giderek çirkinleşen, buram buram kin ve nefret kokan üslubu 2023 için telaşlarını da ele veriyor. Seçimlere kadar önümüzde yaklaşık 2 yıllık vakit var. Cumhurbaşkanı muhalefet kesiminin aktörlerinin terör örgütlerinden Avrupa'dan Amerika'ya kadar her yerdeki yeminli Türkiye düşmanlarının desteğine layık olmak için canhıraş bir uğraş içinde olduğunu da iddia ederek Cumhur İttifakı'na da özel olarak vurgu yaptı. Ankara kulislerinde konuşulanlarla birlikte bu açıklamaları değerlendirirsek Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nı bozmak ya da MHP'den ayrılmak gibi de bugün itibariyle bir niyeti yok. Ekonomideki gidişat zorunlu kılacak iddiaları karşısında kaynaklarım sürecin zor olduğu biliniyor. Ancak 2 yıllık süreç iyi değerlendirilecek. Seçimler zamanında yapılacak yanıtını veriyor. Sistemin aksaklıklarının da bu süreçte Cumhur İttifakı'nın ortak çalışmasıyla giderilmesi hedefleniyor. Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nı bozmak ya da MHP'den ayrılmak gibi de bugün itibariyle bir niyeti yok. Aksine yola MHP ile Cumhur İttifakı içinde devam etmekten yana. Peki Ankara kulislerinde konuşulan ya da zaman zaman bazı haberlere yansıyan iddiaların aslı astarı var mı? Ya da bu iddialarla ne amaçlanıyor? Bu iddialardan biri de MHP'nin yerini İYİ Parti'nin alacağı yönünde. AK Parti'nin çeşitli kademelerinde az sayıda siyasetçi tarafından bu ihtimal gündeme getirilse de böyle bir olasılık da şimdilik söz konusu değil. Ancak İYİ Parti Millet İttifakı'ndan özellikle HDP rahatsızlığı nedeniyle ayrılarak Cumhur İttifakı'na geçmek isterse karar için o zaman gözler Erdoğan-Bahçeli görüşmesine dönecektir. Cumhur İttifakı ortak bir karar alacaktır. İYİ Parti içinde az sayıda da olsa bu ihtimali olasılık olarak masaya yatıranlar var. O sohbetlerde ise İYİ Parti'ye oy verenlerin büyük kesiminin Erdoğan karşıtlığı nedeniyle bu tercihte bulunduğu, bu nedenle İYİ Parti iktidara ortak olsa da seçmenin büyük bir kesiminin kaybedilebileceği değerlendirmesi yapılıyor.
AK Parti'nin yeniden HDP'ye yönelebileceği, terör örgütüne mesaj gönderdiği, hatta Öcalan'la üst düzey görüşmelerin yeniden başladığı iddialarına gelince, kaynakların bu iddiaların doğru olmadığını söylerken kasıtlı olarak gündeme sürüldüğünü söylediler. Kaynaklarıma göre bu yalan iddialarla amaç AK Parti ile MHP'nin arasını bozmak.